Bırak kanasın kalbim, sen bana yabancısın ve de yalancısın, başkasının kollarındasın. Yorulmadan yordun kalbimi, bilmezsin duyguları. Sen beni diri diri gömdün, gururumu ayaklar altına aldın. Cümle aleme rezil ettin, şimdi başkasındasın. Çekip gidebilirsin benden, bir şeyin de kalmasın. Aşkı küstürdün, hayattan nefret ettirdin bana. Gelmene yüzün yok bunda, çok iyi biliyorum aslında. Nefret ediyorum, ireniyorum senin aşkından. Gelmesen de olur, ben geceleri karalara bağladım. Gecelerce ağladım, sen yanında yoktun oysa. Sana sarılmak istediğimde kayboluyorsun bir anda. Bu sen olamazsın ve kendine gelmelisin. Nefret ettim aşkından, kimlere sattın kendini? Yazıklar olsun sana, Allah senin de belanı versin. Sen de onlar gibiydin ve nasıl inandım sana? Değmeyen bir aşkın içinde alev alev yandım. Gururumu ayaklar altına aldın, cümle aleme rezil ettin. Sevindirdin mi kendini, nasıl bir haldesin? Şimdi gözyaşını ağla, boğulursun inşallah. Bir gün bana gelmek istersen sakın bir daha gelme. Gururun varsa bir daha adımı bile anma. Bitti bu aşk burada, bir daha bakmam yüzüne asla. Nefretle anıyorum inan ki her saniye adını. Her sabah ezanında seni dilerdim ben oysa. Senden bir kadın bir de çocuğum olsun isterken, bir yuvam olsun isterken yuvamı başıma yıktın sen. Sen böyle değildin ve neden bu kadar değiştin? Gerçekleri söyle, para mı verdiler, umut mu? Ne verdiler de sattın bu kadar aşkımı gurursuzca? Anla şimdi gerçekleri, kimlerin koynundasın, kimlere soyundun, kimlerle yattın, bu sen olamazsın. Gördüğüm en iğrenç bir kaltak bir kadınsın. Bu nefret sözlerim inan ki senin kalbine işlesin. Artık benim değilsin ve sen cümle aleminsin. Artık benim değilsin, sen cümle aleminsin. Senden bir yuva istedim, bir de çocuk istedim. Onu bile çok gördün sen. Sen karaktersizin tekisin. Gurur sende ne arasın, ne arasın? Gururun varsa bir daha benim resmime bakma, adımı anma. Gezeceksin bu sokaklarda, gözyaşıyla arayacaksın, ona buna soracaksın. Benden sana bir hatıra, mezarıma elini sürme. Bırak toprağım temiz kalsın, senin gibilerine gerek yok. Mezar içinde, huzur içinde yatayım bari. Tek bir dileğim var, sakın bir daha benim adımı anma. Bir daha gelme mezarıma, tövbekar oldum sonunda. Kozlu Records.